Buyur abi. Önce kendini tanıt.
Efendim, ismim Yusuf Konak. Doğanşehir Bıçakçı Mahallesi'ndenim. Burada bulunan herkese en kalbi ve hasbi duygularımla selamlıyorum. Şimdi MASKİ için yazdığım şiiri okuyorum. MASKİ. Hizmeti ibadet bilir, çalışıyor bizim MASKİ. Geceyi gündüze katar, çalışıyor bizim MASKİ. Kayaları deler geçer, dağlara tüneller açar. Dinlemiyor yağmur çamur, çalışıyor bizim MASKİ. Sular akacak illaki, gösteririz hemen tepki. Personelde görev aşkı, çalışıyor bizim MASKİ. Yer altında görünmüyor, görmeyince bilinmiyor. İş bize kolay geliyor, çalışıyor bizim MASKİ. Bayram tatil yok bunlara, dinlenmek yasak bunlara. Ne alsalar hak bunlara, çalışıyor bizim MASKİ. Engelleri aşar gider, boruları döşer gider, arızaya koşar gider, çalışıyor bizim MASKİ. Su kesilen eder feryat, Allah versin sabır sebat. Şehrin altı tüm tesisat, çalışıyor bizim MASKİ. Kolay gelir sana bana, işi bırakmaz yarına, bakmaz tipiye kara, çalışıyor bizim MASKİ. Dinlemez rüzgar fırtına, bulmaz mazeret bahane, müdüründen neferine, çalışıyor bizim MASKİ. Dev makineler eşiyor, dere tepeler aşıyor, yurtta rekora koşuyor, çalışıyor bizim MASKİ. Çok günler geçer uykusuz, kalmaya vatandaş susuz, yatırımda şampiyonuz, çalışıyor bizim MASKİ. Bir ucu Elazığ, Sivas, biri Adıyaman, Maraş. Nasıl ulaşırsan ulaş, çalışıyor bizim MASKİ. Yatırımı kat kat arttı, dünyaya şöhret nam saldı, Hindistan'dan ödül aldı, çalışıyor bizim MASKİ. Koskoca bir büyük şehir, vallahi etmeli takdir. Müdürü Özgür Özdemir, çalışıyor bizim MASKİ. Saygılar sunarım.